Seval Diken, Havva Saydam.
Seval Hanım, Havva Saydam, Cumhuriyet Mahallesi olarak öncelikle başarılar diliyoruz. Peki neler? Evet, devam ediyoruz. Valla yani ben şunun altını çizmem gerekiyor. Hanımlar, beyler, İnsan kendi şehrinde olunca belki farkına var. Olarak onuncu Zeytin Hasat Şenliğimizde bize nasıl bir mutfak hazırladınız?
Portakallı kerevizimiz var. Zeytin kavurması, biber dolması peynirli, incir dolması, ceviz cevizli, bildiğimiz eski usule göre yapıyoruz.
Harikasınız ya. E, geçen şefimiz, e, Mehmet şefimiz söyledi aslında. Eskiden tabii ki e,
Burada tarhana çorbamız var. Ee, biz buna göce tarhanası diyoruz. İçerisine e, kuru börülce ekliyoruz. Bir de tabii ki kuru biberimiz var. E, bol sarımsaklı. Şifa deposudur ayrıca. Onun dışında e, salatamız, olmazsa olmazımız Milas tepsi böreğimiz var. E, keşkeğimiz yine tavuk eti ve buğdaydan yaptık. Üzerine de zeytinyağı ve tereyağını kızdırıp döktük. E, yemeklerimizi, işte düğünlerimizin meşhur yemeği e, arkadaşlarımızın.
O zaman Cumhuriyet Mahallemize kocaman bir alkış gelsin. Harika. Yani burada da vallahi şefim de bütün her şeyi dikkatle izliyor.
Yavaş piştiği için yumuşacık oluyor. Ee, onun hemen yanında tatlı.
Geleneksel, yöresel yemeklerde aslında yöresel, yani geleneksel pişirme teknikleri de, bu arada pişirme teknikleri de çok önemli. Şeflerin
Sevdiğim iki gözüm ellere yar oldu.
Değerli konuklarımız, efendim ben gerçekten de değerli şefim de az önce bahsetti. Ben bozmayayım dedim, acaba jüri görürdü, öyle mi? Jüri de izin verdi. O zaman sizden başlayalım. Değerli şefimiz, Özbekistan'dan gelen kıymetli şefimiz jürimize bir alkış gelsin öncelikle.
Neler var? Pırasa var, maydanoz, dereotu, pazı, ıspanak, ısırgan.
Ya bir sunucu olmak lazım. Bak şu an
Erken çekmen.
Orada enginar dolmamız var. Gene Ekinambar Mahallesi'nde kendi yetiştirdiğimiz enginarlarla yaptık.
Cansın Hanım, hoş geldiniz. Bu helvası yaptınız. Bu
Gene keşkeğimiz e, biz
yoğurtlama. Süper. Dolayısıyla çok kıymetli. Az önce Özbekistanlı şefimiz de şunu söyledi. Yani aslında sofrada buluşturan, bir araya getiren, değil mi? O gelenekleri kaybetmemek lazım. Kamu kurum ve kuruluşlarımız, özel şirketimize de, jürilerimize de kocaman bir alkış gelsin. Arkada konser içerisinde can siparhane çalışmaya devam ediyorlar.
Bizim çaykamamız, herkes anlatıyordur ama çaykama kek hamuru gibi cıvık olan bir hamur. Yani bazıları yeme şekline göre çok cıvık da bırakabiliyorlar kaşıkla yemek için. Bazıları ellerinize kollarınıza teşekkür ederiz. Enginar dolmamız var orada.
Dolma çorbamız da eskiden olan.
Nereye, nereye yiyorsun acaba? Nereye yiyorsun? Ayva yiyorsun. Buraya doğru dön.
Bayağı sarılıyor lan bir şey.